Kiwi'nin iki mermisi kaldı. Masic'in şu anda Ghost'un olduğunu söylemek lazım. O Headhunter'ıyla oynamak istemedi bu roundda. Ve Laures duvara sahip, biraz öne çıktı Moş. Denemeler olacak. Yine Sova'nın yeri açığa çıkmış durumda.
Çok oyuncu.
Agresif bir duvar geliyor. Plant'i öne alacaklar. Site'da büyük bir baskı, daha çok alan kat edildi ve Laures buradan çıkabilecek mi?
Çok oku.
Çıkmayı da başarıyor.
Laures oradan çıkmayı başarması çok önemli. İyileştirmesi gelecek çünkü round'un geri kalan kısmında.
Jilers'te asist havuzu yok.
Ve Giles'te asist havuzunda olmaması yani burada gun fight'ını değerini artıracak.
Krax'ın duvarı ne olacak?
Evet, şimdi qraxs duvarını nasıl kullanacak? Tabanca roundunda bu da çok önemli. O orada geçişte çok fazla hasar var. Giles'ten iki tane skor çıkmış.
A, duvar açık.
O gapli yalnız bu duvar. Oraya oturabilmek mümkün mü emin değilim. O Ruxic roundu bitiriyor burada.
Mr.
Mr.
Fallen 11 can.
Fallin tek başına kaldı 1 ve 3 durumda. Ve Gilerst yani gapli bir duvar atıldı. Çok daha farklı olabilirdi.
Ama çok hasar aldı.
Ortada Mr. Fallin bir keşif okuyla onu tespit edecek.
Görüş sağlıyorum.
Burada Gilerst kırmak durumunda. O nereye gitti? Ortaya attı galiba onu.
Evet, şimdi Kiwi deneme yapar mı? Perdenin önüne çıkmak büyük problem. Duvarın bir kısmı kırılacak. Mojo Estavuzu bırakmak istiyor. Kaptan Masic yakaladı. Jilers'ten karşılık var. Ve Laures yanıyor ama kaçabilecek gibi Jilers ortada.
Yanıyor Laures. Gilerst yalnız.
Rakibi daha fazla rahatsız edebilir mi Jilers? Buna bakacağız. Kendini kurtarabilir mi? Pozisyonda kurtardı. Kile doğru gidiyor sanki ve Kiwi'yi düşürdü. Ultisi var.
Şurası.
Bunu açarsa bu round iyice zora girmiş olacak. 3 ve 4 ve bu fight'ı da kazandı. 3 vurdu roundda Jilers. Yakındaki oyuncuyu bilmiyorlar.
JJ'yi kimse beklemez.
JJ tabii ki Sage'e odaklandı. Biraz kaçırsa da mermileri problem yok. İki oyuncuyu da yakalayarak Parla'nın bonusunu getirmiş oldu. Viper ultileri var.
Ya burayı o kadar rahat alıyor ki sürekli olarak. Hiç karşılığında duvar attı. Yokmuş gibi hücum etti şu anda. Parla ve site'e girdiği anda Gilerst perdesi geldiğinde açtığında girip ulti kullanabilir dilerse sarı arkasını. Evet, şimdi Gilerst ultisini aktive etti. Perdesini açtıktan sonra geçişte Laures biraz hasar aldı. Sıfır noktası, özür dilerim, bir yanıcı gönderildi oraya. Ama şimdi site'e giriyor. Yine derin bir duvar kullanılacak. Kullanılma niyeti vardı en azından Laures için. O Kiwi yalnız perdenin arkasından neler oluyor?
Oo, Mr.
Mr. Fallin.
Fallen.
İki tane de ondan geldi. 5'e 2'ye getiriyorlar roundu. Viper ultisinin kullanıldığı bu roundda istediğini hiç alamadı şu ana kadar Parla Gilers. Bir tane vursa da qraxs takas ve Masic hayatta.
Masic hayatta. Dikkat.
Ama bu kez o ekstralar yok. Bayağı yoğun, bayağı fazla. Oraya bir
İleriyi tarıyorum.
dry peek gelmeyecektir. Kesinlikle Parla oyuncularından. Dediğin gibi sıfır noktası bekleniyor.
Geldi.
Sıfır noktası geldi. Şimdi sıfır noktası etkiliyor rakibini. Yani devamında bir peek çıkamayacak oradan.
Çıkamıyor, çıkamıyor, çıkamıyor oradan.
Kiwi 30 can sadece.
7.
Ve
Ve Masic. Mr. Fallen'i yakaladı. Ardından bu aşamada 30 canla şimdi kaçmayı başardı. Krax'ta ulti var. Heads'e.
Hı.
Ve Ruxic şu anda yakında pozisyon aldı. Laures'in yeri de çok güzel. Bir tane de slow var Laures'te. Kiwi'nin canı az. Mrfallin kaldırılabilirse belki bu deneme yapılabilir ama şimdi atılan bu slow'dan sonra yine vakit kaybedecekler. Laures üstüne atakaptanı düşürdü. Geri dönmek bir tercih. Çünkü iki oyuncu rifle alamayacaklar. Sonraki roundda Kiwi vurdu fakat arkalarında bir isim var. qraxs şu anda hemen takasla düşürülüyor ve Jilers de Moj'u yakalıyor. Parla site'a adım adım çok iyi geldi ama ilk fight çok önemli.
Evet, ilk fight
Yani şöyle bir yaratıyorlar ki Kiwi'nin tam görüşüne, fakat Kiwi pozisyonu değiştirmediği müddetçe bu iyi. Yani FUT Esports için.
Evet.
Kiwi orada görüşe sahip olduğu müddetçe sıkıntı yok.
Evet. Evet, şimdi biliniyor zaten ve arkasında kimsenin olmadığı. Kiwi bunun infosunu veriyor. Bu esnada mrfallin de drone atarak tamamen ortayı da temizleyecek.
Şurada.
Ve A arkasında olduğunu bilecek şimdi tamamen bütün hatlarıyla Parla'nın bu tarafı gelen flash var, hemen yavaşlatacak Atakaptan. Rakibinin hareketini engelleyecek. Ecel de kullanıldı ve Moş hala burada güvende. Rakiplerini henüz tespit edemedi. İyi bir flash geldi orada.
Flash.
Önünü kestiler. Yalnız CC Mr. Fallen'i düşürmüş. Aa, Moş rakibini kaçırdı ama dönüp yine rakibini yakalamayı başarıyor.
Aa, Moş!
Cilas Moj'u düşürdü ve ulti kapanacak.
Ata kaptanı bilmiyorlar.
Böylece Atakaptan'ı bilmiyorlar şu anda.
Ama Masic nasıl döndü?
Masic! İnanılmaz bir vuruş geldi.
O Jilers!
Cilas Krax'ı yakalıyor 1 ve 3. İnanılmaz vuruşlar Parla'dan.
<laughs>
Viper ultisinin üzerine gidip bu kadar temiz göstermek herkesin harcı değil.
Buraya hücum gibi hücum ve ardından da Masic Kiwi'yi yakalıyor. Parla gazı aldı ve Parla'nın elleri ısındığında gerçekten tehlikeli bir takım ama Moş geriye doğru çekiliyor.
Işınlayıcı hazır.
A'da şu an o dediğin tek A'da ve A'da şimdi K ultisi kullanıldı.
Ay, özür dilerim A'da, evet. Rotasyon 1 geliyor.
Fate yeteneklerini bırakıyor.
2.
Bayağı inandırdılar. Bayağı yedirdiler ve kill buldular.
O skorda.
Ruxic kill aldı. Site'ı da alıyorlar. Hani B'deki oyunculara çok bir şey kalmadı. Kiwi JJ'yi yakalamış durumda. Duvar atıldı. Moj'u beklemeyebilirler fakat sarıda şu anda hazır bir oyuncular yakalandı ve plant almak istiyor mu Laures?
Moş. Laures çok kritik.
Hayır.
Ulti var Laures'te.
Dönüp ultiyle arkadaşını kaldırabilir. Yine aynı ultiden aslında FUT Esports'ta da var ama dönerse çok vakit kaybedecek. Çok vakit kaybedecek.
Evet, yani orada ulti kullanacak birisi yok ama o kimi buraya gelmiş. Ultiyi boşa çıkarmış oldu. Durum hala 3 ve 3. qraxs kendisine bir takım arkadaşı bulabilir mi? Site'ın içerisine girebilirlerse belki orada bulabilir. Masic Flash'la birlikte geriye doğru itildi. Buraya operatör cross'u var. Bir daha piklemek isteyecek mi emin değilim. Sıfır noktası etkili orada Masic. O cross'unun yönünü değiştirdi.
O.
qraxs Moj'u kaldırdı ama Laures çok kolay yakalayacak onu. Bu arada Kiwi Masic'i yakalamış.
2 ve 2.
Laures ve Ruxic'ten çıkan skorlar var.
1'e 1. 1'e 1.
Durum 1'e 1. Operatör var yalnız Kiwi'nin elinde. Şimdi cross'unu koyacak.
Çözmediğini biliyor Ruxic galiba.
Çözmediğini biliyor olması lazım.
Evet biliyor.
Aa, çok iyi oynuyor burayı Ruxic. O biraz geniş aldı.
Oo kaçtı.
O alamadı.
Süre yok, süre yok, süre yok.
Süre de yok artık. Yerdeki Vandal'ı almaya çalıştı. Onu da alamadı sanıyorum Kiwi İlk etapta ve Ruxic rakibini yakaladı. 9-1'e getirdi durumu. En yakın edici. Biraz evvel gördük. Yani Kiwi acayip sinire bozulmuştur. Çünkü temiz bir cross bulamıyor bir türlü. Kimse onun cross'una dümdüz çıkmıyor bu arada.
Evet, KO Fate.
Gillette.
Yani inanılmaz iş çıkardı KO Fate.
Evet, acayip acayip oynuyorlar.
Tuzağımı buldular.
Bu arada Cilerst ulti aynen öyle.
Bu ulti de sıra dışı.
Ortayı tamamen kesti. Masic rakibinin cross'una çıkacak. Yani herkes isim üstünde.
Oy, Masic.
Fade ultisi geliyor şu anda. İşaretlenen isimler var. Burada mojj işaretlenen qraxs'la beraber isim. O qraxs'tan iyi bir vuruş, sesleri duymamasına rağmen Spike'ı yakaladı ve Spike da biraz düştü.
Slow çok güzel.
Orada dediğin gibi bir de slow var. Cilerst ultinin içerisinde yakalandı. FUT bu ekstrem roundu kazanmaya biraz daha yakın qraxs'ın performansıyla.
qraxs. Harika vuruşlar ama Masic sona kaldı. qraxs'ın dikkat etmesi lazım. Biraz skorun da verdiği bir disiplinsizlik mi acaba bilmiyorum. Burada peek'e gerek yoktu. Şimdi K ultisi açık. Ve Masic solunda sağında birer oyuncu. Sağındakini gördü ama solundakini bilmiyor. Mojj kapattı. FUT en azından ikinci roundunu almış oldu ilk yarıda. Ortada Fade var biliyorsun.
Yani bu arada evet, ortada Fade var. Masic cebi açı. İsabet yok. Geriye doğru çekilecek. Yanıcı. Bu arada Kiwi Cilers'i yakalamış. A'da gerçekten iyi bir haber.
Çok iyi haber için.
Onlar adına post plant'te bir Viper yok onlar adına. qraxs plant'i de aldı. Takım arkadaşının canı az mrfallin ama iyileştirecek durumda. İyileştirme gelecektir ona şimdi qraxs'tan ve Laurus'ta duvar var.
Laures'te duvar var.
Ama avantaj FUT.
Ya duvarı nasıl açacak Laures, bu çok önemli. Açabilecek mi? Çok cross var burada. mrfallin şokla. Şimdi Ruxic'i yakaladı ve Laures'in duvarı açılamadı bile. Ardından atakaptan mrfallin killleri buluyorlar ve en sonunda bir seri yakalamış oldu FUT.
Tertemiz.
Round'u gerçekten iyi ve ekstra oynamak zorundalar. Şimdi de bir drone yakındaki oyuncuları itmek adına qraxs yakına geldi. Bu aşamada fight avantajı Jilers'te ama kill'i çıkartan qraxs oldu.
qraxs.
qraxs takımından bağımsız bence kendini bireysel olarak gerçekten iyi hissediyor ve Laures bir kill çıkardı.
Evet.
Ardından hemen bir takas ve bonusa ulaşabilir FUT Esports. Geri dönüşe inanmak adına müthiş bir kazanç olur.
4'e 3. Oo, Mr. Fallin de CC yakaladı.
mrfallin JJ'yi yakaladı ve Ruxic ve Masic adına bu roundu çevirmek çok zor. Masic zaten A'da.
Evet, FUT için harika haberler. Luxic yalnız mrfallin'i erken yakaladı ve ortadaki oyuncudan da şüphe ediyor.
Ortadan Kiwi gelecek. Gördü Kiwi.
Rakibini gördü ama bir flash tutuyor. O sıfır noktası galiba gönderdi. Kiwi Ruxic'i yakalıyor bu esnada. Masic arkadan geliyor. Kiwi'nin yine plakasını aldı.
Hala mı diyordur yani Kiwi.
Yeter artık diyor Kiwi muhtemelen şu an. Birazcık siniri bozulmuş olsa gerek ama 1 ve 2'de sürede çok daraldı.
Evet, gitmesine gerek yok daha.
Aynen öyle. Silahını da koruyacaktır muhtemelen burada Masic. FUT için inanılmaz değerli bir round ve geri dönüş ateşini yakabilecek bir round. Tabii biliyorsun benzerini birazcık Breeze'de de gördük. Ama mümkün olmamıştı.
Işınlayıcı hazır.
Bakalım bu kez gerçekleştirmek mümkün olacak mı? Kariyer haritasında büyük finale, offline etkinliğe katılmak adına. Şimdi Masic sesleri de alıyor. qraxs karşısına çıkacak. qraxs'ı düşürmeyi başaracak Masic. Ve son olarak mojj Masic'i yakalayacak.
Yani en sonunda biri vurdu.
En sonunda birisi yakalıyor Masic'i. Masic haritada gezip birilerini düşürüyordu çünkü sürekli olarak.
Görüş sağlıyorum.
Vandal var. qraxs ultisi geldi. Dördüncü roundunda ikinci yarının kendini iyi hisseden isimlerinden bir tanesi.
O Masic görüldü mü?
Masic bir peek aldı. Ekstra arıyor bu arada. Buralarda hiç oynamasına müsaade etmemişti Kiwi'nin FUT. Ama diğer tarafta Kiwi ısınmaya çalışıyor ve başlıyor gibi.
Masic'i de gördüler ve Masic geri çekilmek zorunda ama Ruxic'in yakında olup olmadığına dair belki fikirleri yok. O çok dikkatsiz geldi gibi. Burada ekstra bir oyuncu daha olduğunu beklemediler.
Geliyor iki kişi ama.
Ve şu an JJ teker teker geliyorlar.
10. Aa!
JJ!
Aa!
Zevkten 4 köşe JJ çünkü 4 vurdu. Ve artık bu aşamada Ata Kaptan takımını kurtarmak zorunda.
1v2.
Bu gerçek bir kabus olur.
1v2.
Geçtiğimiz round 4 oyuncu kaybettiler ve Ata Kaptan Masic'i vuramadı.
Masic.
JJ.
Işınlayıcı hazır.
Klas.
Aa, Karan.
Klas.
Karan.
Ama birden indirebilirler. Yani henüz sarıdan itememişlerdi. Masic'i şimdi sıfır noktası gelince yok, Masic tekrar mı geçecek?
Çok açıkta Masic.
Aa, açıkta olan birisi Masic mi acaba?
Aa.
Bu tartışılır çünkü mrfallin daha açıkta ama takası çıkan qraxs düştü.
<laughs>
Ve yani qraxs takası almaya gitti.
Ve qraxs'ın ultisi vardı.
Dönüp arkadaşını kaldırmak istemedi bu aşamada. Anlayabiliyorum. Biraz dengeler dağılmış vaziyette gibi geriye doğru çekildi. Bir flash atacak Ruxic. Masic bu üçüncü killiydi. Yine vurduğu zaman birden fazla vurmaya devam ediyor Masic.
Kiwi.
Kiwi artık tek ve
İhtiyaç var. Çok ihtiyaç var şu an.
yaparsa
Çok ihtiyaç var.
o yapar gibi geliyor. Başka türlü de bu round zaten gelmezse 12-5.
35 saniye. Şeyi görmedi. Şu anda. Site arkasına yerleşti. Dipten geçiyor. Önünde orayı izleyen bir oyuncu var.
Işınlayıcı hazır.
Yani takasa çıkabilecek bir oyuncu da var diğer tarafta. Aa, Kiwi. JJ tarafından görülebilir mi? JJ o tarafa bakmadı.
Çok disiplinliler şu anda.
A'ya mı? A'ya mı gidecek? Evet. Çok disiplinler. Herkes bir boşluğa bakıyor. A'ya gidişine müsaade edecekler gibi gözüküyor şu an. Ve o Cilers oraya dönebilir.
O Jilers bakacak oraya.
Şu anda Cilers'te ölebilir de ama site'e ulaştı.
Ama Jilers ölebilir yani.
1 ve 3'te ultisini isterse kullanabilir. İlk etapta ilk rakibini yakalamak için rakipler yakına girene kadar ultisini aktifleştirdi.
Spike yerinde.
Görülecek burada Kiwi. Pozisyonu o wallbang'ler isabet etmedi. Bir tane yapışkan var. Şimdi headshot ve Laures Kiwi'yi yakalıyor. Parla 12, Fate 7.
Fate. Fate.
Harita, seri ve final puanı Parla için.
Final. Büyük final.
Futu ve turnuvanın bir numaralı şampiyonluk favorisini elemek için Parla tam 7 şansa sahip.
7 harita üst üste, 7 round bu haritada üst üste kazanmak zorundalar.
Yani
Bunu yapabilmek için bu satın almayla başlamak durumundalar. İki Vandal, bir Bulldog'ları var. Göz kırılacak. B'de bir kalabalık olduğu biliniyor artık ve Masic bu site'da. Bu site'da sadece Masic yok.
Moj'da ulti var.
Ruxic bu site'da.
Evet, burada 3 kişi var. JJ de arkalarında.
Fate de burada.
Yine Sage onlara yakın. Burası bayağı kalabalık ama burada varlık gösterdikten sonra sıfır noktası kullanıldı. Bayağı bir info vermedi aslında. Sarı arkasına baktı sadece ve A'ya çoktan hareketleniyor. Şimdi burada sıfır noktası kullanıldı. Cilers bu tarafa doğru geliyor. Biraz tavuzu gönderdi. Atakaptan. Geçişte canı yandı mı diye bakıyorum. Bir flash gönderdi. Site arkasına geçiş ve şimdi Plant geliyor qraxs'tan. JJ kimse bakmıyor mu?
O haberleri yok, haberleri yok.
Kimse bakmıyor mu?
Ha, qraxs kurmadı, kuramadı qraxs.
Oo! Oo, kurmadı. 13 saniye.
Neden bilmiyorum. Ve şimdi atlayıp default'a kurmak zorundalar.
13 saniye.
Ulti var, bu belki avantaj sağlayabilir. Birisi kurmak zorunda.
Boş. 5 saniye.
Birisi kurmak zorunda. Birisi kurabilecek mi?
Kuramıyor.
mrfallin kuramadı. Ama bir saniye vuramadı da.
Oo, Masic.
Vuramadı da. Birebir de vuramadı da. Kuramadılar. Vuramadılar.
Ve burada eğlendiler FUT Esports. Açıkçası
<laughs>